Nerede?
Evet o ön taraftaki. Bahçede hırsız var. Hırsız var.
Bir tane daha olmuş.
Bahçede hırsız var. Komşular hu. Kimse de yok ki. Var da yok. Aa bak bu tarafta da var hayatım. Bak bak. Şurada. Bu tarafa gel. Gel gel. Hah, tam elinin hemen arkasında. Aşkım dirsek hizanda. Dirsek hizanda. Şu şu. Şurada var bak. Onun altta. Aşkım sallanıyor ya. Gel. Heh.
Şunu diyorsun. Küçük kız o.
Al. O kadar küçük değil be.
Biraz biraz büyüsün diye almadım ben onu.
Ha, onun için ben buradan biraz önceden beri bağırıyorum al al diye.
Bak. Bak büyük.
Tamam onları al. Onun altında da var.
Bak
Bahçede hırsız var. Fasulyelerimizi topluyor. Biz daha yemek yapacağız ilk defa. Daha önce topladım. Türlü yapmıştım. Ancak o kadar <laughs> vardı ikimize yetecek. Türlü çıkacak kadar.
Şurada fındığa sarmış Yeliz. O tarafa geç, fındığı da alalım.
Alt taraftakileri de bakalım, onlar da vardır hayatım. Burada da gördüm. Bir tane aldım.
Yeşilliği birazcık şey yapmak lazım. Çok şey.
Ne?
Sık. Sık olduğu için de olmuyor abi.
Fasulye var mı burada? Yok. Şu alt dallarda var. Onları da al hayatım. Bakın topladık.
Hangisi Yeliz?
Aşkım o dalı bak kafanın hizasında var.
Ha şu altta.
Onun onda var. Topla onları hayatım.
Şunları mı? Ha burada var.
Evet. Ben başka görüyorum. Sen başka <laughs> görüyorsun.
Bir yemeklik çıkar inşallah bu sefer.
Çıkar hayatım çıkar. Tut. Altta bir tane sallanıyor, onu da al. En üstte var. Kafanın hizasında. Tamam orada arada. Bak arada. Evet. O yan taraftaki ocakta da var. Daha onu da alalım. Tamam bunlardan bize yemek olur. Bir zeytinyağlı mı yapsak? Normal patatesli yemek mi yapsak? Çözemedim. Yaparız bir şeyler. Ay, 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 ay. Evet. Gördüm, gördüm. Evet. Aşkım orada da vardı, almayacak mısın? Biraz daha büyüsün. Tamam ilerle.
Şurada var iki üç tane ama.
Tamam onları da al.
Büyüsün bunlar biraz iyi.
Büyüsün mü?
Biraz büyüsün.
İyi tamam büyüsün biraz daha. Yukarıda var ama. Büyümesin mi? Büyüsün mü?
Bir bakayım büyük
Büyüsün de büyüsün. <laughs> Uyusun da büyüsün.
büyükleri alalım. Küçükler kalsın.
Kalsın.
Aralarda var.
İnşallah kabaklarımız olacak. Hep çiçek açmış ama inşallah Karasu'daki gibi olmaz bunlar.
Evet baksana.
Büyür. Evet, o aralarda var hayatım, onları alalım.
Baksana bir.
O üç dört bu ara böyle karman çorman olduğu için.
Bunlar biraz büyüsün. Git şunu alayım.
Aşkım şu aralarda var. Bak elinin altında var. İn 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 in. Tamam, elin parmağın ucunda.
Şunu bir al.
Gördüm. Tamam işte tuttun ya.
Nerede tuttun kız? Yok değil mi?
Ya elinin arkasında aşkım. Sağ elinin arkasında. Orada sallanıyor bir tane.
Ha şunu mu diyorsun?